on safkan içeride, beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Bi'Talih Akdeniz Derbisi koşusu başladı değerli izleyenler. Evet, on safkan koşuya toplu bir şekilde başladı. Koşunun liderliğini altı numaralı Barbar Çakal aldı. iki buçuk üç boy farklı öne geçti bu safkan. İkincilikte dokuz numaralı Dapper Man var. Dapperman'in içinde üçüncülükte dört numaralı Victory Drop. Victory Drop'un yaklaşık üç boy kadar gerisinde içeride yedi numaralı Baybarsan var. Baybarsan'ın dışında beş numaralı Zolo Muum beşincilikte, bir boy kadar geride bir numaralı Altın Sima. İn dışında iki numaralı Rainbow Storm. Aralarda sekiz numaralı Countach var. iki boy kadar geride üç numaralı Speed Lane. Onun da iki boy kadar gerisinde son sırada on numarada We Are The Star sırasıyla safkanlar bin dört yüz metre start yerine ilerliyor. altı numaralı Barbar Çakal'ın liderliği üç boy farkla sürüyor. İkincilikte yine dokuz numaralı Dapper Man var. Dapperman'in bir boy kadar gerisinde dört numarada Victory Drop üçüncülükte. iki buçuk boy kadar geride dördüncülükte yedi numarada Baybarsan var. Baybarsan'ın dışından beşinciliğe sokuldu beş numarada Zolo Muum. iki boy kadar geride bir numarada Altın Sima. Daha sonra iki numarada Rainbow Storm. bir buçuk boy kadar geride. İçeride sekiz numarada Countach var. Dışında üç numarada Speed Lane. iki boy kadar geride. Son sırada on numarada We Are The Star sırasıyla safkanlar son sekiz yüze ilerliyor. altı numaralı Barbar Çakal bir boy farkla liderliğini sürdürüyor. İkincilikte yine dokuz numaralı Dapper Man var. bir buçuk boy kadar geride dört numaralı Victory Drop üçüncülükte. Dördüncülükte yedi numaralı Baybarsan var. Bu arada Dapper Man liderliği aldı. Beşincilikte bir numaralı Altın Sima. Daha sonra beş numaralı Zolo Muum sırasıyla atlar virajı dönüyor. dokuz numaralı Dapper Man düzlüğe bir kez daha lider çıktı. Son dört yüze girildi yarışta. dokuz numaralı Dapper Man farkı açmaya başladı. iki boy farklı önde. İkinciliğe bir numaralı Altın Sima girmeye çalışıyor. İçeride yedi numaralı Baybarsan var. Son üç yüze girildi yarışta. dokuz numaralı Dapper Man iki buçuk üç boy farklı önde. İkinciliğe sokulan bir numaralı Altın Sima farkı azaltmaya çalışıyor rakibiyle. İçeride de yedi numaralı Baybarsan var. Son yüz elli metreye girildi artık derbide. dokuz numaralı Dapper Man iki boy farklı önde. Dışarıdan bir numaralı Altın Sima geliyor. üç boy oldu fark. dokuz numaralı Dapper Man kazanıyor. bir numaralı Altın Sima ikinci oldu. Üçüncülük için yedi numaralı Baybarsan ve beş numaralı Zolo Muum ikilisi potoyu birlikte geçti. dokuz numaralı Dapper Man Özcan Yıldırım'la kazandı.